Karanlık çöktüğünde, umut kaybolduğunda bir kurt uludu ve o uluyuş binlerce yıl sürecek bir efsaneyi başlattı. Türkler yok olmanın eşiğine geldiğinde bir bozkurt çıktı karşılarına. Yol gösterdi, dağların arasından geçirdi. Sonsuz taşların, sisli vadilerin içinden geçerken sadece bozkurtun izine güvendiler. O kurt sadece bir hayvan değil, soyun hatırasıydı, koruyucuydu, ataydı. Ergenekon'dan çıkış sadece bir göç değil, bir dirilişti. Ve bu dirilişin öncüsü Bozkurt'tu. Bugün bile Türk milletinin ruhunda o uluyuş yankılanır. Çünkü Bozkurt sadece bir efsane değildir. O, var olmanın, özgürlüğün ve yeniden doğuşun simgesidir. Unutma, yolunu kaybedersen içindeki bozkurtu dinle. O seni hep doğruya götürür.